Şirin Payzın H D P'li biliyorsunuz. H D P'ye verdiği aleni destekle bilinir Şirin Payzın ama ne yazık ki e, aklını sıyırmış isimlerden bir tanesi. E, muhalif yazarların çoğu dış politikadan anlamıyor. Benim çıktığım programlarda da bazen e, muhaliflerin dış politika bilgilerinin yeterli olmadığını görüyorum. Bakın Şirin Payzın ne demiş? Mesela bu Erdoğan'ın Afrika gezisini kastediyor. Mesela bu ziyaretlerin amacı nedir? Davet edilmiş. Ülkede gırtlağa kadar ekonomik kriz var. Afrika turuna çıkılıyor. Kimin parasıyla? Halkın. O uçağın üç Afrika ülkesini turlamasının bedeli devlete kaç lira? Üstüne diğer masrafları koyun. Başa dönelim niye gidiyordu? Hiç, hiç davet edilmiş. Ya arkadaş, Amerika dünyanın her yerinde kriz, her yerinde e, doğal gaz sıkıntısı, kömür sıkıntısı, her yerinde enflasyon var. Herkes her yere gidiyor. Türkiye'de oraya gidecek kaç tane büyükelçilik açtı. Oralarda da yatırımlarımız var. Oradan da para kazanıyoruz. İş adamlarımız da iş yapıyor. Yani komünist dönemde olsak hani böyle bir tweet atılır ama bu insanların hakikaten işte böyle muhalefet olduğunuz zaman iki bin yirmi üçü de kaybedeceksiniz. Yani bu kafayla çok bir şey olmaz. Yani Şirin Payzın da hakikaten aklını yitirmiş desek doğru. Bir tanesi daha var. Ya insan ne diyeceğini bilemiyor bazen. Yani e, artık psikiyatra mı göndersek, başka bir yere mi göndersek? Onu da bir getirsen Erdem şu Feyza Altun'u. Yani bir insanın bu kadar aleni, e, bakın görüyorsunuz. AK Partili, A K P'li diyor tabii Feyza Altun. AK Partili herkesten nefret ediyorum ya, tahammülüm yok demiş Feyza Altun. Bu C H P'li ve parti üyesi, aynı zamanda avukat. Zaman zaman gündeme gelmek için böyle şeyler yapıyor. Bir ara küçükken tacize uğradım dedi. O tutmadı. Bu defa başka bir şey söyledi. Bir ara İmamoğlu'na verdiği sınırsız destekle biliniyordu. Olabilir C H P'li o doğru. Ama şu tweet, A K P'li herkesten nefret ediyorum ya tahammülüm yok. AK Parti'ye bu ülkenin çoğunluğu yüzde elli ikisi oy veriyor son seçimlerde. Yani e, neredeyse Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu'nun önemli bir kısmı, Ege ve Akdeniz'in e, iç bölgelerinin tamamına yakını yüzde yetmiş altmış oranında AK Parti'ye oy veriyor. Ben AK Parti teşkilatların bu kadına dava açması lazım. Bu bir nefret söylemidir. Yani AK Parti'yi her türlü eleştirebilirsiniz ama AK Partilere tahammülüm yok demek hakikaten Feyza Altun gibilerin böyle bu hayatta e, varlık sebebini insan bilmiyor. İşte Şirin Payzın, Feyza Altun, bunların hepsi hakikaten aklını yitirmişler. Allah bunlara akıl fikir versin. Yani AK Partilere tahammülüm yok diye e, atıyor. Herhalde C H P, eğer Kemal Bey kutuplaşma diyorsunuz değil mi? Alın size işte kutuplaşma. Kutuplaşmanın kralı bu şu tweet. Yani AK Parti, yani biri kalkıp ben C H P'lilerden nefret ediyorum, İYİ Partililerden dese de Aynı tepkiyi vermek lazım. Feyza Altun zaten ruhsal olarak çökmüş biri. Gelen haberler de o yönde. Allah akıl sağlık versin.
Geçmiş olsun.
Bir de gündeme o gelmek için tacize uğradım falan gibi şeyler de sürekli bir gündem olma şeyi var.
<laughs> Bendeki tepki şöyle ama geçmiş olsun.
Diyor ki beni taciz ettiler. O tutmuyor. AK Partililer o tutmuyor. Başka bir sürekli böyle bir kadın.
Ha. Nefret e, duygusu ne bileyim ben.
Yani bu C H P'lilerin tamamını bağlamaz ama bu kaçıncı diyeceğim.
O zaman yani e, AK Partililer de e, C H P'lilerden ya da işte neyse diğerlerinden nefret etsin. Nefret söyleminden hoşlanmıyorum açıkçası.
Aynen.
Sevmeyebilirsin ama saygı duymak zorundasın. Bunu her zaman söylüyorum.
Sayın Bahçeli'nin enfes sözüdür bu. Sevgide serbestlik, saygıda mecburiyet vardır.
Yüzde yüz yani bayılıyorum.
Diyelim.
Ya öyle sözler söylüyor ki gerçekten nokta atışı yapıyor.
Bahçeli büyük adam.
Saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz Sayın Bahçeli'ye.
Ve Ankara'ya gidiyoruz.